Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh, halbuki onlar dini sadece Allah'a tahsis ederek, Allah'ı birleyerek, ancak Allah'a ibadet etmekle, namazı kılmakla ve zekatı vermekle emrolunmuşlardır. İşte dosdoğru din budur. Beyyine Suresi beşinci ayet kerimesinin tefsirinde şunları zikreder. Ehl-i sünnete göre ibadetler cennete ulaştıracak sevaplar elde etmek yahut cehennem azabından uzaklaştırmak için farz kılınmamıştır. Sen bir kul, Mevla Teala da bir Rab olduğu için farz kılınmıştır. Bununla beraber şayet dinde sevap ve azap olmasaydı, Allah ibadeti emretseydi, sırf kulluk gereği ibadet yine farz olurdu. Burada sevap elde etmek yahut azaptan kurtulmak için ibadet edenlerin aslında mükafatlara veya azaptan kurtulmaya ibadet ettiklerine, Allah Teala'nın ise yalnızca bir vasıta olarak görüldüğüne işaret vardır. Çok güzel bir tefsir e, izahı olmuş. Gelecek videolarımız için izlemeye devam edin inşallah.